Bilim araştırıyor, araştırıyor. Yüzyıllar önce Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği meseleyi yüzyıllar sonra ancak bulabiliyor. Bakın, 2 haftadır dünya çalkalanıyor. Şimdi pandemiden yeni kurtulduk. Yeni bir pandemi olur mu acaba? Maymun çiçeği. Duydunuz mu bunu kardeşler? Haberleri bir açıyorum. Maymun çiçeği şöyle, maymun çiçeği böyle. Yeni çıktı bu şimdi, maymun çiçeği. Covid'den kurtulduk, bu çıktı. Dünya Sağlık Örgütü bir açıklama yaptı. Maymun çiçeği acaba Covid gibi bütün dünyaya yayılır mı diye sordular. Sağlık Örgütü şöyle dedi. Eğer zina yapmıyorsanız, yabancı insanlarla cinsel ilişkiye girmiyorsanız, 2, gay değilseniz maymun çiçeğinden korkmanıza gerek yok. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün tıbbın zirvesi, bilimin zirvesi bunlar. Söylediği bir tespit. Ne yapmayacaksın diyor? Yabancı insanlarla ilişkiye girme. Kendi eşinle beraber ol. Çok eşliliğe gitme diyor. Çünkü maymun çiçeğinin temeli neye dayanıyor? Cinsel yolla bulaşan bir hastalık bu. Yabancı insanlarla ilişkiye girersen ya da eşcinsel erkek erkeğe ilişkiye girersen bu hastalığa düçar oluyorsun. Hemen vücudunun her tarafında koca koca benekler ortaya çıkıyor, şişiklikler ortaya çıkıyor. Buna diyorlar maymun çiçeği. Kurtulma ihtimali çok düşük. Benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam 14 asır önce maymun çiçeğini anlattı. Bakın şimdi hadise bakın. Allah'ın peygamberinin mucizesine bakın. Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Kötü kadınlar çoğalıp zina bir toplum içinde yayılırsa halk daha önce görülmemiş bulaşıcı hastalıklara maruz kalır. Kötü kadınlar. Kim bunlar? Vücudunu satanlar. Kişiliğiyle değil, dişiliğiyle piyasada olanlar. Ten işçileri, beden işçileri. Bana bu kadınlardan birçoğu yazıyorlar. Bir kısmının tövbe etmesine vesile olduk. Bir kısmı yapamıyorum dedi. Kolay para dedi. İnşallah onlara da vesile oluruz kardeşler. Dua ediniz. Allah hidayet versin hepsine. Bize kötü kadın deme hocam. Ne diyeyim kardeşim? Beden işçisi de. Ten işçisi de. Tamam kardeşim ama Muhammed Aleyhisselam'ın hadislerinde kötü kadın diye geçtiği için öyle hitap ediyorum. Ne yapayım yani? Kötü kadın diyor. Ten işçisi, beden işçisi yok. Yapamazsın. Çünkü beden senin değil. Bu beden Allah'ın bize vermiş olduğu bir emanet, kısıtlı bir süre içinde bu emaneti kullanacağız. Vakti geldiği anda, saatimiz geldiği anda emaneti bizden alacak ve toprağa bırakacaklar. Sana ait olmayan bir şeye benim diyemezsin. Allah'ın istemediği şekilde de bu bedeni kullanamazsın. Bu yüzden tövbe etmen lazım.
Ten işçisi Müslüman kardeşim. Allahü Teala sizi bu işten kurtarsın. Amin. Amin. Efendimiz Aleyhisselam 14 asır önce reçeteyi verdi mi bize? Kadınlar, bedenini satan kadınlar çoğalırsa, ilişkiler, zinalar artarsa bilinmeyen hastalıklar ortaya çıkar. Bundan 2 ay önceye kadar var mıydı maymun çiçeği hastalığı? Yoktu. Bu yeni çıktı bu. Bilinmeyen hastalık. Muhammed Aleyhisselam'ı dinlersen, ona itaat edersen, yasaklarından sakınırsan huzur içinde yaşarsın. Verdiklerini alırsan huzur içinde yaşarsın. Ölçü çok basit. Övgüler ve selam efendim olsun.